Benekli su içiyor. Evet, komadan çıktı. Yaşıyor. Ölümsüzlüğe doğru sanki. Benekli, gözü benli çilli tavuk ve torunları. Üç buçuk ay önce ne yürüyebiliyordu, ne bir şey yiyordu, ne de içiyordu. Bir köşede büzülüp kalmıştı. Sonra biz besledik. Mayıs ayından beri bugüne kadar e, ağızdan e, kedi maması ve e, büyük besleme şırıngasıyla su vererek, arada da havuç, yeşillik vererek besledik. Görmüyor fakat e, şu an e, torunlarıyla birlikte aynı kümeste e, yaşayabiliyor, geziyor. Gördüğünüz gibi suyun kenarına tünedi. E, suyunu içiyor, yemini bulup yiyor. Akşamları yine e, yatmadan önce ona kedi maması veriyoruz. Ama öyle e, iyi kaliteli kedi maması veriyoruz. Gördüğünüz gibi denge durumunda bayağı toparladı. Hoşça kalın. E, Benekli'yi böyle görmek mutluluk kaynaklarımızdan biri. Mucize gibi.